Oyun Gezgini T V kanallarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Resident Evil yedide kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki videomuzda yorumlarda, e, ses sorunu olduğunu fark ettik. İnşallah düzeltmiş bulunmaktayız şu anda. Videoyu çektikten sonra sonunda ben de izleyeceğim videoyu. Bakalım ses düzeyi olmuş mu? Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. <clears throat> En son kazan dairesine inmiştik. Yani canavarlara gücümüz yetmemişti. Şimdi tekrardan iniyoruz bakalım neler olacak ileri, ileriki dakikalarda. Bak buradan yaratık falan çıkmaz değil mi? Lütfen. Tüm mermimi bitirdiniz zaten. Burada bir şey yok. Bura kapalı. Evet arkadaşlar şu an evet burada da mermimiz bitmişti. Bir bakalım burada neler olacak. Evet giriyoruz. Arkadaşlar ee, bu en son attığım videonun sonlarına doğru ben bir ilerleme kay-, kaydettim fakat bunu videoya atamadım. Hani sıkıntılar oldu. Yani burada evin acımasız babası, Baker ailesinin babası Jack Baker, e, burada elimizden üçüncü kafa olan üçüncü köpek kafasını aldı. O kapıya takacağımız kafayı aldı. Ondan sonra bu şerife de bunları yaptı. Yani şerif dönüşüyor. İnşallah sonunda bize saldırmaz. Evet, şu anda ilerliyoruz. Evet geldik. Bakalım burada neler olacak. Şerif canlanmazsın değil mi?
Poor deputy.
Arkadaşlar yani şu an haline bak ya. Nasıl ya bu Mia nereye düştü yani anlatılmaz ya. Evet, burada bir burada da bir yılan kapı var. Hadi bakalım ya. Şuraya hop aldım seni. Aha tamam gidiyoruz. Ne oluyor lan? Hay Allah senin. Allah belanı versin senin lan. Sakin ol abi.
Ain't getting away.
Oh.
Oo, oo, oo. La öldürdün bizi. Kaç kaç kaç. Ay. Arkadaşlar bu bizi yer.
Groovy. That is not groovy. You go get it now. That's it.
Ya hayır ya. Arkadaşlar orada o bitkiyi yiyebilseydim. Ya en başta biz hasar almayacaktık. Bakın en başta hasar aldık diye böyle oldu. Hemen baştan baştan gidelim şuraya. Jack Baker, bu sefer seni geberteceğim oğlum. Ulan öldür, öldük ya. <clears throat> Lan bırak beni. Şerefsiz. Geber. Geber. Ağzına sıçtım. Kaf. Ne yapıyorsun lan?
That is not groovy.
Aa, kes şunu kes. Öl ulan şerefsiz. Öl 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 öl. Öleceksin lan. Öl. Oğlum. Öl lan artık. Öl. Ö- öleceksin lan. Öl artık. Öleceksin. Allah belanı. Ay. Öl artık. Oğlum öl lan, öl öl. Aa, öl artık lan, öl. Öl artık, öl. Aa. Oğlum nereye geliyorsun lan? Aa. Allah'ım arkadaşlar bu neydi? Ölümsüz ya.
Hadi kes. Evet. Sonunda. Lan testere gitti lan. Evet. Son köpek kafasında bulduk arkadaşlar. Yani bu
Do me a favor and stay dead.
evet, bana iyilik yap, benim için ölü kal diyor. Arkadaşlar yani bu adam ölmüyor. Ben anlamadım ki ya. Burada var mı bir unuttuğumuz bir şey? Ya burada da first aid kit varmış. Allah ne etmesin ya. Az daha ölüyorduk ya tekrardan. Ee, şimdi üçüncü kafayı yerleştireceğiz. Evet. Evet, pompalım var. Pompalım var arkadaşlar. Bunun mermisini harcamadım diyeceğim ki yarısından fazlasını harcamışım. İnşallah can karşımıza bu küflenmiş canavarlar çıkmaz. Çıkma çıkacak gibi duruyor. Çıkmazsa olur mu canım? Çıkmazsa olur mu? O buradan bir yerden fırlayacak şimdi önümüze. Kaç kaç kaç. Ne oluyor lan? Onların... Oha oğlum, senin ne işin var burada? E sıfır sıfır bir. Ne ne? Ne işin var senin burada? Hay Allah cezanızı versin ya. Bu nenenin de psikolojisi bozulmuş. Ee, buraya bir şey bırakmayacağız arkadaşlar. Bir save alalım. Evet, bir save aldık. Ne olur ne olmaz. Şu köpek başını bir yerleştirelim bakalım. Nene sen de bir git ya. Gözünü seveyim bir git ya. Aa, lan bu nereye gitti yine ya? Aç şurayı. Evet, üçüncü köpek başı. Aha, dışarı çıkabiliyoruz lan.
Abi sonunda dışarı çıkabildik. Burada bir şey var ha. Üstümüze gelecek kime geliyor? Evet, ses geliyordu. Evet. Buralarda bir şey var mı? <clears throat> Evet arkadaşlar, sonunda dışarı çıktık ya. Abi ne varsa ver. Ne varsa. Yani bu Baker ailesi zaten ölümsüz. Evet, şuraya gidelim. Evet geldik arkadaşlar. Oha silah. Bu ne lan? Aa, bunu sıfıra indir indirince şu silahı alabiliyoruz. Benim sandıkta da vardı, dur. Benim sandıkta. Evet arkadaşlar bir dakika. Şunları versem alabilir miyim onları? Evet bir daha bir daha bir daha. Evet buradaki silahı alalım. Bak bu iyidir büyük ihtimalle. Ee, bitti. Burada kaset koyup izleyebiliyoruz. Sütyen ve silah. Ama bozuk bir silah. Ama bozuk silahsın sen bunu niye bana veriyorsun ki? Bak bu barut kalsın abi bir dakika. Onu atma. Şunu alalım arkadaşlar. Bu lazım olacak. Burada zaten her şeyi hallettik. Burada bir daha kayıt alalım. Ne olur ne olmaz diye. Telefon çalıyor. Açalım bakalım.
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes. Now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body.
Evet arkadaşlar, bizim Mia'yı bu lanetten kurtarmamız
As long as you're not too far gone.
Now that so where is it?
için bir serum gerekiyor.
If I knew where one was, it'd already be long gone.
O serum da büyük ihtimalle evin annesinde bulunuyor.
But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
Yani Mother. Evet.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
Ve oyunun en tehlikelisi de o anne zaten ya.
I just hope you can handle my mother.
Aa var ya.
Your mother?
Çok sıkıntı.
Be careful. They'll be looking for you.
Evet arkadaşlar, şimdi dur bakalım, telefonu kapattık. Şu silahım değil, pompalım beni korur. Pompalımı aldım. Evet. Abi bunu içebilir miyim? Bu ne lan? Ha, bu sağlık içinmiş. Bu ne? Aa, burada harf eksik. Lan hazine var burada. Arkadaşlar biz evde bir şey unutmadık değil mi ya? Bu yılan anahtarı evde mi acaba? Ya onu da hatırlamıyorum şu anda. Yılan anahtarı evde mi? Arkadaşlar son bir kez daha eve bakalım. Bir araştıralım ya. Ya burada kilitli bir kapı vardı sanki. O açık mı acaba şu anda? Burada bir şey yok. Buranın anahtarını galiba biz annenin yaşadığı kısımda bulacağız. Aşağıda bir şey unuttum mu? Unutmadım ya. Yok abi. Ama bu kapalı kısım neredeydi? Bu yatak odasına açılan kısım. Neyse. Şunu basarsak ne oluyor? Steroid kullandım arkadaşlar. Ha şeyi fulluyor. Tamam tamam tamam. Lockpick kalsın.
Evet arkadaşlar, annenin olduğu bölüme girdik. Şurayı kapat. Kapan kapan kapan. Evet arkadaşlar, burada bölüm sonu yapalım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ee, bölüm bölüm şeklinde ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, bildirimleri açıp e, sizler de takip edebilirsiniz bu seriyi. Kanalımıza abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.